Aa! Ne yapıyorsun? Niye o kadar bastırıyorsun? Acıyor.
Bastırmazsam kan durmaz.
Ya böyle devam edersek kan kaybından değil ben acıdan öleceğim ya.
Tamam tamam biraz daha dayan. Yardım edecek biri de geliyor zaten.
Kim geliyor? Kim yardım edecek?
Demir, onu çağırdım.
Vay. Benim yeni avukat senin de hani...
Erkek arkadaşım ama o kimseye bir şey söylemez. Ama yardım edecek başka biri de yok zaten. Biraz daha dayan. Geldi, geldi.
Cemre, ne oldu burada? İyi misin sen? Ne oldu?
Ben iyiyim, iyiyim. Kerem çok kötü. Yardım et ne olur.
Görüyorum, görüyorum da sen benim soruma cevap ver. Tam olarak ne oldu burada?
Anlatacağım sana. Ne olur yardım et. Kan kaybediyor, ölebilir.
Sen nasıl bir şeye bulaştığının farkında mısın? Yürü gidiyoruz hadi yürü.
Demir saçmalama. Ben bir yere gitmiyorum. Kerem benim yüzümden bu halde. Onu bırakıp hiçbir yere gitmem. Sen yardım edecek misin, etmeyecek misin? Demir sana anlatacağım söz. Hak vereceksin bana. Ne olur yardım et.
Nereye gidiyoruz? Var mı önerin?
Zekeriya köy'e gideceğiz.
Olmaz, orası olmaz. Başka bir yer bulmamız lazım.
Senin başka bir önerin var mı? Yok. O zaman oraya gidiyoruz. Bir de bir doktor bulman lazım.
Biliyorum, biliyorum.
Seni affediyorum. Biliyor musun? Affediyorum seni. Ne olur biraz daha dayan lütfen.
Kurşun vücuttan dışarı çıkmış. Aslında bu iyi bir şey. Ama vücut içerisinde nasıl bir tahribata yol açtığını bilmiyorum. Yani zor gibi görünüyor durumu. Yani ona bir şey olursa, yani ölürse benim için çok büyük bir problem.
Kimsenin haberi olmayacak, merak etmeyin.
Peki o zaman şu ilaçları aldırın. E, atlamadan da sırasıyla kullandırın lütfen.
Her şey için teşekkürler.
Geçmiş olsun, rica ederim.
Ne dedi?
Hayati tehlikesi var. Başka riskler de varmış.
Benim yüzümden oldu. Hep benim yüzümden.
Canım, biraz sakin olur musun? Bana şimdi tam olarak ne olduğunu anlatır mısın?
Kerem bugün o Yakup denen adamdan videoyu almaya gitti. Alamadık. Olmadı.
Beni öldürecekti.
Kim seni öldürecekti Cemre?
Yakup başıma silah dayadı. Kerem olmasaydı, yani engel olmasaydı ben şu an ölmüş olabilirdim. Benim yüzümden bu halde.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Cemre, bak ortada video falan yok.
Var Demir.
Yok Cemre, yok. Ama sen ille de bununla kendim yüzleşeceğim diyorsan ben sana engel olmayacağım. Destek olacağım. Söz. Tamam mı? Sen şimdi burada bekle, ben ilaçları alıp geleyim. Doktor önemli dedi.
Tamam.
Hemen geleceğim ben, tamam mı? Merak etme.
Ne gülüyorsun?
Seni gördüğüme sevindim. Harbiden sevindim. Yani gerisi kaç yıl yatacağım falan filan umurumda değil.
Şu yaşadığımız şeye inanamıyorum gerçekten. Soyduğu evde misafir ediyoruz herifi.
Sadece ayaklanana kadar.
Ne olacak ayaklanınca Cemre, ne olacak?
Bıçaklandığım gece bu evde neler yaşandığını öğreneceğim. O videoyu... Sen ne kadar inanmasan da öyle bir video var. Yoksa Belma neden kan izlerini silsin? Ha, neden böyle bir şey yapsın ya da Kadir neden hatırlatsın bunu bana?
O polisin Belma'nın peşinde olduğunu mu sanıyorsun gerçekten?
Başka kimin peşinde olacak?
Babanın peşinde Cemre.
Ne alaka? Niye babamın peşinde olsun?
Çünkü baban Veli Cevher'in avukatı. O yüzden.
Sen ne diyorsun ya?
Baban Veli Cevher'in avukatı. O yüzden diyorum. O polis de babanı sıkıştırarak Veli Cevher'e ulaşmanın derdinde. Yani Belma masum.
Babam... Babam çocuk kaçıran bir adamın avukatlığını mı yapıyor?
Çok üzgünüm. Ama dışarıdan bakılınca durum tam olarak bu. Ortada bir video falan da yok. Şimdi anladın mı ısrarımın nedenini? Cemre ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir sakin olsana, ne yapıyorsun?
Demir lütfen bir şey söyleme bana. Ben duyacağımı duydum. Sen sadece Kerem'i yalnız bırakma lütfen.
Cemre.
Cemre?
Sana bir soru soracağım. Sen kimsin?
Efendim?
Gerçekte kimsin sen?
Ne diyorsun sen kızım?
Sen o Veli Cevher'in avukatlığını nasıl yaparsın baba? Nasıl savunursun sen? Cevap ver bana!
Cemreciğim, bir sakin ol. Sakin ol, öyle konuşalım, tamam mı? Otur şuraya.
Ne konuşacağız ya? O adam bir çocuk kaçırmış baba. Zeynep'in ne yaşadığını gayet iyi biliyorsun sen. Ben arkadaşımın yüzüne nasıl bakacağım? Ha nasıl açıklayacağım bunu? Senin kızını kaçıran adamın avukatlığını benim babam yapıyor dediğimde Zeynep bana ne diyecek?
Ha, kim ne derse desin umurunda bile değil ya.
Nasıl yani?
Cemreciğim büyü artık biraz. Büyü, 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 büyü. Ben senin geleceğini nasıl kurdum sanıyorsun? Yaşadığımız hayatın bedelini nasıl ödüyoruz? Neyle ödüyoruz? Bu kadar parayı boşanma davalarıyla kazanabilir miydik?
Her şey para için yani ha? Peki bir çocuğun hayatı kaç para eder baba? Ailenin hayatı kaç para eder?
Cemre kendine gel.
Peki ben ailenin yerinde olsaydım? Benim hayatım için ne öderdim baba?
Cemre kes dedim.
Bugüne kadar bana söylediğin her şeye inandım. Ama bugünden sonra hepsinden şüphe edeceğim.
Diyorum ki kızın avukatım olduğunu öğrendiğinde hayatının mahvolmasına kaç gün var? Gel beraber hesaplayalım istersen. Benim avukatım olduğunu öğrenmesi bir gün sürse, şüphelenmesi, kabul etmesi, annesinin nasıl öldüğünü sorgulaması dokuz gün sürer mi? Ben sana bu konuda baskı yapıyor muyum?
Dürüst olduğuna inandıklarım o kadar şaşırttı ki beni. Artık dürüstlüğünden şüphe ettiklerim daha güvenilir geliyor bana.
Sana bir soru. Seni annene mi yoksa babana mı teslim edeyim? Acele etme. Bu çok önemli bir karar. İyice düşün.
Sen Galip'e kızı vermezsin Veli.
Kadir.
Zeynep. Galip bir kere Veli'ye yanlış yaptı. Aylin'i ona teslim etmeyecek, sana verecek.
Arıyor.
Ne diyorsa istediğini yap. Ben seni takip ediyorum, tamam mı? Merak etme. Tamam mı Zeynep?
Tamam. Efendim.
Ben o Galip denen Aylin'i teslim etmem. Vermem o kızı ona. Anladın mı? Beni bir kere sattı. İkinci kez satmasına izin vermeyeceğim. O yüzden kızı sana teslim edeceğim.
Tamam, ne istiyorsun?
Ha, şimdi evden çık, taksiye bin, beni ara. Sana gideceğin yeri söyleyeceğim.
Tamam.
Ne demek gitti ya?
Gitmiş işte. Telefonla konuşuyordum. Geri döndüğümde yoktu. Cemre sen nereye gidiyorsun? Cemre nereye gidiyorsun sen?
Kerem yaralı.
Cemre herif basıp gitmiş. Sen niye hala peşinden koşuyorsun? Ben anlamıyorum ki. Cemre!
Arabana ihtiyacım var. Anahtarı verir misin? Arabana ihtiyacım var. Anahtarı verecek misin yoksa taksimi çağırayım? Teşekkür ederim.
Alo?
Kerem nasıl?
Sen...
Meral ben. Kerem nasıl?
Sen benim numaramı nereden buldun?
Sekreterine müvekkilin olduğunu söyledim. Kerem nasıl onu söyle.
Niye merak ediyorsun? Sana yardım et diye bağırdığımı hatırlıyorum. Ha? O zaman niye yardım etmedin?
Bak uzatmayalım tamam mı? Anlatsam da anlamazsın zaten. Kerem'in nasıl olduğunu sordum, cevap versene.
Sana hiçbir şey anlatmıyorum.
Söyleyeceksin. Mecbursun çünkü. Aradığı şey bende.
Yani?
Sen o kasadaki mücevherlerin peşinde falan değilsin. Videonun peşindesin. İstersen sana veririm ama Kerem'in nasıl olduğunu söyle.
Bilmiyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Videoyu istiyor musun hala?
İstiyorum.
İyi. Sarayburnu'na gel.
Nereye? Nereye gidiyorsun?
Eve.
Aa. Dur ben Cemil'i çağırayım, o bıraksın seni. Salak mısın kızım sen? Ne yaptığımızı bilmiyor musun? Kerem'i vurdum lan.
Biliyorum. Ben de oradaydım ya. Sen şimdi olabilecekleri tahmin edebiliyor musun? Ben edebiliyorum mesela. Şimdi bırak da Kerem'in yaşayıp yaşamadığını kontrol edeyim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bırak bırak. Bırak.
Salaklık bende ya. Yemin ediyorum salaklık bende. Bırak şunu. Hep senin lafını dinledim. Düştüğümüz duruma bak. Şuradan şuraya kafamızı uzatamıyoruz. Şimdi gideceğim. Kerem ölmüş mü, ölmemiş mi bakacağım. Ölmüşse bir çaresini bul da bir an önce gidelim.
Kimseye gösterme kendini. Takip de edilme. Tamam.
Tamam.
Kerem'in vurulmasının tek sebebi sensin. Suçu başkasında arama.
Kendini ne kadar kolay aklıyorsun sen böyle.
Hapisten videoyu almak için çıkarmadın mı sen onu? Sen de öyle çok masum değilsin bence. Ama ne oldu? Yakup seni öldürüyordu, Kerem seni kurtardı. Öyledir o. Etrafındakileri kendinden çok düşünür. Canını tehlikeye atmaktan hiç çekinmez.
Senin gibiler de onu sırtından vurur değil mi?
Sen ne biliyorsun benim hakkımda ya? Ha? Nerede büyüdüğümü, nasıl büyüdüğümü nereden bileceksin? Kolay tabii oradan öyle konuşmak. Alarmlı sistemler, güvenlikli evler. Kapını istemeden kilitleyen şoförler. Eğlenirken bile korumaların var senin. Hep huzurlusun ya. Hep güvenliktesin. Sen benim yaşadığım mahallede bir dakika bile duramazsın Cemre. Oradan konuşmak kolay tabii.
N- nasihatlerin bittiyse
Ben senin için vakit kaybıyım değil mi? Bir an önce alacağını alıp gitmek istiyorsun. Ama önce ben bir şeyler isteyeceğim.
ne istiyorsun?
Senin yaşadığın hayatın birazını. Tabii onun için de...
Para.
Tabii.
Önce videoyu göreyim.
Önce para.
Sen bilirsin.
Bak, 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 bak. Yaklaşsana.
Düş yok, gerçek yok. Bak sonunda anladım. Yaz
Demir.
kış yok. Artık zaman.
Abi!
Neyin peşinde olacak başka? Sildim Belma. Artık video diye bir şey yok hayatımızda. Bir tek şu Kerem denen herif kaldı. Onu da aldığı yere öldürecek zaten.